Herkese merhaba arkadaşlar. Solar Voltaik'le yine karşınızdayım. Arkadaşlar yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz bir sitedir. Ama arkadaşlarınızı davet etmeniz lazım arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş kişiyi davet ettikten sonra arkadaşlar yatırım yapmadan bu siteden para kazanabileceksiniz. Siteye kayıt olma linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Peki nasıl kazanacağız bu sitede? Yatırım kısmına tıklıyoruz aşağıdan arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz üzere ne diyor? İlk kez kayıt olan yeni kullanıcılar. Evet, Cennet Mahallesi'ni geçtikten sonra te-, satın alabilir ve gelir elde edebilir. üç günün sonunda altmış dört T L kazanacaksınız. Bu şekilde satın ala tıklayacaksınız. Şurada satın ala tıkladığınızda bir adet deseniz bitti. Bakınız satın ala tıkladık. Ne diyor? Yalnızca yeni kullanıcılar için. Arkadaşlarınızı davet etmek istemiyorsanız bin T L paketi aldığınızda yedi günün sonunda yüz elli bir T L, üç bin T L'lik paketi satın aldığınızda bin yüz otuz dört, o da on beş günün sonunda. sekiz bin T L'lik paketi satın aldığınızda üç bin altı yüz, o da on beş günün sonunda. yirmi bin T L'lik paketi aldığınızda dokuz bin dokuz yüz, on beş günün sonunda. Bu şekilde arkadaşlar. Peki arkadaşlarınızı nasıl davet edeceksiniz? Şurada paylaş kısmı var aşağıda hemen ya, e, paylaş kısmından şuradan şimdi davet ede tıkladığınızda bakınız başarıyla kopyalandı. Peki gelirlerimizi nasıl alacağız? Enerji kısmı var hemen. Diyelim makineyi aldınız, yeni kayıt oldunuz. Şurada enerjiyi al diyeceksiniz, geliri al diyeceksiniz. Otomatikmen hesabınıza yansıyacaktır. Buradan para da çektik arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Şuradan hesabım kısmına tıkladığımızda şurada ne diyebiliriz? Para çek veya para yatır. Para çekmek için para çekmeyi gösteririm size. Para çekme minimum iki yüz T L'ymiş. yüzde beş işlem, işlem ücreti var ve kırk sekiz saat içinde hesabınıza geçecektir. Çekim miktarı beş yüzden küçük ise Papara T R C yirmi kullanmaya öncelik verin. Dolar ve T L kurundaki dalgalanmalardan ötürü mali kayıplar yaşanabilir. Lütfen güncel kuru dikkate alarak işlem yapınız. Hesap hareketlerine tıkladığımızda şurada hesap hareketlerinde ne kadar para çektiğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki yüz doksan beş T L para çektik. iki yüz doksan T L yapmadan gördüğünüz üzere tak-, arkadaşları davet ederek şurada takımıma tıkladığımızda arkadaşlarınızı da görebileceksiniz. Şuradan gördüğünüz üzere arkadaşlar yüz on dört kişiyi ben davet etmişim. Benim davet ettiklerim de altmış kişiyi davet etmiş ve ben bu şekilde para kazanmışım. Hiçbir yatırım da yapmadım. Evet arkadaşlar, yatırım tavsiyesi de değildir. Şuradan para yatır kısmına tıkladığınızda veya takımımızdan ne kadar komisyon olduğunu gördüğümüzde, mesela takım komisyonuna tıkladığımızda gördüğünüz üzere arkadaşlardan bu kadar bugünlük komisyon kazanmışız. Bu şekilde arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabileceksiniz. Para yatır kısmı ise hemen altında, hemen para yatıra tıkladığımızda bizi yine karşılayacak. Bakalım. Lütfen miktarı girin arkadaşlar.
Miktarı girmeden önce arkadaşlar ne diyorsunuz? Ödeme yöntemini seç diyor. Mesela U S D T ile yatıracaksanız iki yüzde yüz bin arası minimum iki yüz T L yatırabilirsiniz. iki yüz ile beş yüz zaten miktarları yanında yazıyor arkadaşlar. İsim soy ismi giriyorsunuz. O şekilde miktar mesela diyelim iki yüz ise iki yüz, bin ise bin, on bin ise on bin yazıyorsunuz. İsminizi giriyorsunuz. Sonraki adıma tıklıyorsunuz. O şekilde yatırım da dilerseniz yatırım yapabilirsiniz. Uygulamayı indir kısmı var. Uygulamayı da indirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan başka anlatmadığımız, şurada U S D T cüzdanı, banka kartı ekleme yeri var arkadaşlar. Yukarıda onu da göstermek istiyorum. Benimki bu şekildedir arkadaşlar. I B A N'larım, banka adı, ası, Paparaysa Paparayla yapabilirsiniz arkadaşlar. Paparayla da yatırım olabiliyor arkadaşlar. Paranızı Papara'dan da çekebilirsiniz. Paparayla da paranızı çekebilirsiniz. Şimdi ana sayfaya geldiğimizde neler var? Bakalım. Şurada bir duyuru var arkadaşlar. Her yatırımcı için para yatırma ve para çekme işlemlerini daha hızlı bir hale getirmek adına lütfen U S D T kullanmaya öncelik verin. YouTube kanalları da var arkadaşlar. Oradan şunları bir şu linklere tıkladığınızda sizi oraya atacaktır. Şurada açıklamalı para yatırma videosunu izlemek için para yatıracak arkadaşlar için ana sayfa tıkladığında zaten şuraya tıkladığında gösterecektir. Etkinlik ödülleri için de incelemek için tıklayabilirsiniz. Böyle aşağıya geliyorum. Buradan arkadaşlar kimin ne yatırım yaptığını buradan görebilirsiniz. beş kilowattlık almış biri, biri elli kilowattlık almış. elli kilowattlık o şekilde açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduğunuzda size altı yüz T L'lik bir bonus verecek ve siz bedava yatırım yapmadan kazanabileceksiniz. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki üzere hoşça kalın.